Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Fibonacci çizim araçları olacaktır. Şimdi ilk öncelikle Fibonacci çizim aracı trende kalkmış bir hissenin destek ve direnç değerlerini belirlemek için kullanılır. E, borsada en çok kullandığımız destek, direnç ve hedef belirlemede en çok yatırımcının işine yarayan araçlardan bir tanesi olmakla birlikte iki tip kullanım şekli vardır. Hemen çizim araçları bölümüne yine geliyoruz. Gördüğünüz gibi bu bölgede Fibonacci düzeltme seviyeleri var arkadaşlar. Şimdi Fibonacci düzeltme seviyeleri bir hissenin dipten zirveye doğru yaptığı yolculuktan sonra geri çekilme seviyelerini belirlemek için kullandığımız bir çizim yöntemi. Şimdi mevcut oluşmuş bir dipten zirveye doğru tutup çektiğimiz Fibonacci çizgimizi şu şekilde bıraktığımızda bize artık hisse fiyatının otomatik olarak geriye doğru çekilmelerde destek noktalarını oluşturmuş oluyor. Gördüğünüz gibi bu noktalarda Fibonacci geri çekilme seviyeleri diyoruz. Bir trende kalkan ve trend hattını aşağı yönlü ihlal eden bir hissede haliyle bir düzeltme başlıyor. Bu düzeltme sonrasında Fibonacci geri çekilme seviyelerin kademeli olarak yüzdesel oranlarla geri çekilme destek fiyatları bu şekilde görülmekte. Ekranda baktığımızda bu değerleri de şu parantez içinde işte yüz bir nokta dokuz, doksan altı nokta beş, işte Fibonacci sıfır elli seviyemiz doksan iki nokta iki T L, sıfır altı yüz on sekiz değeri Fibonacci'nin en önemli değerlerinden bir tanesi olmaktadır. Genelde bu hattın aşağı veya yukarı yönlü kırılımı biraz zor olmaktadır. Mesela burada yukarı yönlü giderken bakıyorsunuz bu bölgede bir takılmış, yani gördüğünüz gibi hemen kırıp geçememiş. Bu noktada özellikle yukarı yönlü hareketlerde bu direnç destek noktalarında hisselerin takılması gayet doğal. Buraları fiyatsal olarak kabul bölgesi diyebiliriz. Oluşan bu arz talep bölgesinde fiyatlar yukarı yönlü hareket etmek için bulunduğu bölgeyi, yani kırdığı direnci destek yapmak zorunda. Şimdi Fibonacci bu geri çekilme seviyeleri, düzeltme seviyelerini bu şekilde çizerek basitçe kullanabiliriz. Aynı şekilde yine tam tersi olarak mesela şimdi ne yaptık? Bir dipten zirveye çektik. Destekleri gördük. Daha önceki bir zirveden dibe doğru çektiğimizde bize nasıl değerler verecek onu da görelim. Bakın. Şimdi geliyoruz. Bir zirveden bir dibe çektiğimizde şöyle noktasal olarak mümkün olduğu kadar en doğru şekilde çizmeye çalışın arkadaşlar. Değerlerin doğru şekilde çıkması önemli. Şu noktada da sanırım şöyle temas tam yaparsak daha kusursuz bir çizim olacak. Gördüğünüz gibi bu çizimde de destek direnç noktalarının güzel şekilde çalıştığını göreceksiniz. Bu dip çalışması sonrası yukarı yönlü giden hisse fiyatlarının yine sıfır altı yüz on sekiz bölgesinde bir takıldığını, yedi yüz seksen altı bölgesinin üzerinde oldukça takıldığını görebiliyoruz. Yani bu noktada mesela en çok takılan bölgelerin geri çekilmelerde güçlü destek alanı olduğunu söyleyebiliriz. Mesela doksan bir ile doksan beş seviyesinde bölgesel olarak güçlü bir alan oluşturmuş durumda Tüpraş hissesinde. Bu noktanın yani doksan beşin altını kırması halinde doksan bire kadar olan bölgede hızlı geçemeyeceğini düşünürüz. Bu bölgede takılması gerekir diye düşünebiliriz. Çünkü burasının daha önceki fiyatlama alanı uzunca bir zaman sürmüş ve burada fiyat oldukça bu bölgede takılmış. Daha sonrasında işte fiyat bir nokta altı yüz on sekiz seviyelerinde bir ikili tepe yaparak geri çekilme gerçekleştirmiş. Bu noktada yine aşağı yönlü hareketler eğer devam ederse hisse fiyatında yüz bir nokta sekiz hissenin ilk Fibonacci destek değeri olarak karşımıza çıkacaktır. Bir diğer Fibonacci çizim araçlarından ise trend temelli Fibonacci çizim aracı. Bunda da arkadaşlar yine oluşmuş bir dip, sonra en yakın zirve, daha sonrasında ikinci dibe çekiyoruz. Şimdi burada oluşan ikinci diple birlikte hisse fiyatının yukarı yönlü destek ve direnç noktalarını belirlemiş olacağız. Gördüğünüz gibi bakın trend temelli Fibonacci'de yukarı yönlü hareketlerin destek direnç noktaları düzeltme seviyelerine çektiğimize göre daha güzel çalıştı. Şu anda Fibonacci değeri olan bir nokta altı yüz on sekiz zirveye koyduğumuzda yüz on nokta altı tam oturdu. Aşağıda yüz iki nokta yedi noktası tam oturmuş durumda. Yani bu bölgede yedi yüz seksen altı zirvesi tam simetrik çalışmış, milimetrik çalışmış destek direnç hattı. Gördüğünüz gibi bu bölgede yine kırılımlar, destek direnç hatları oldukça güzel oturmuş şekilde görülmekte. Dediğim gibi aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerin devamını takip etmekte kullanılan bir dipten sonraki zirveye, daha sonra ikinci dibe oluşturulan bu hareketle Fibonacci direnç seviyelerini görebiliriz. Şu anda gerçekleşmiş rakamları gördüğümüz için böyle daha, e, olgunlaşmamış bir değer olarak bakmak gerekirse herhangi bir hissede şöyle bakalım, mesela neyde bakabiliriz? İşte Tekfen hissesinde mesela bakalım nasıl bir çizim yapabiliriz diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tekfen hissesinde dipten yukarı yönlü bir hareket başlangıcı olmuş. Şimdi ne demiştik? Eğer trend temelli Fibonacci ile bakacaksak burada birinci dip, sonra birinci zirvesi, daha sonra kendisine oluşturduğu ilk dip noktasına çektiğimizde Fibonacci'mizi bize yukarı yönlü direnç ve destek noktalarımızı verecektir. Bu şekilde direnç ve destek noktalarının geçimleri veya düşüş esnasında destek kısımları takip edilebilir. Yine aynı şekilde diğer çizim aracımız olan Fibonacci düzeltme seviyesiyle bakmak istersek yukarı yönlü çektiğimizde zirve noktalarına yine bu şekilde çizgilerimiz oluşacak ve bu çizgileri şu karmaşayı kaldırmak için şöyle sileyim. Karışmasın. Buradaki destek direnç noktalarımız mesela on altı altmış iki zirvesini ikili tepe oluşturduktan sonra Bir düşüş eğilimine giren hisse fiyatının on beş seksen bire doğru yavaş yavaş çekildiğini görebiliyoruz bu noktada. Hisse fiyatının bu noktada destek görmesi beklenebilir. Eğer buradan aşağı kırılım gerçekleşirse bir alttaki destek seviyesi olan on beş nokta otuz bir seviyeleri görülebilir. Fibonacci seviyeleri illaki bu dipten çekilecek diye bir kaide yok. Daha önceki, yani daha yakın yerlerden veya daha kısa periyotlarda da bu destek ve direnç noktalarını oluşturmak için çizimler yapılabilir. Bunun hiçbir sıkıntısı veya net bir şekilde yasağı, kuralı yok. Şimdi mesela ne demiştik yine? Şu bölgede bir dipten bir zirveye ve ilk dip kısmına çektiğimiz Fibonacci temel Fibonacci temel trendli Fibonacci diyelim. Gördüğünüz gibi burada hisse fiyatı yukarı yönlü bir zirve yaptıktan sonra düzeltmesini yapıyor. Bu düzeltme noktamız bizim sıfır noktasından altı yüz on sekiz noktamıza kadar yukarı yönlü hareket devam ediyor. Daha sonrasında aşağı bir kırılım gerçekleşiyor. Bu noktada on altı elli beş seviyesinin güçlü bir direnç seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Bunu net bir şekilde ifade ettikten sonra burada geri çekilmelerde on altı otuz yedi, on altı on sekiz hattının da kırıldığını ve hisse fiyatının on beş doksan altıya doğru bir çekilme gösterdiğini net bir şekilde rakamsal olarak ifade edebiliriz. Yine buradan yukarı eğer geri dönme eğilimi gösterecekse hisse fiyatı yukarı yönlü direnci karşısında on altı on sekiz olarak çıkacak. Yukarıda on altı otuz yedi onu karşılayacak. Hisse destek ve direnç noktalarını Fibonacci çizim aracıyla bu şekilde görebilirsiniz. Bu çizim aracını hisselerde sürekli kullanarak, pratik yaparak daha kullanılabilir ve e, görsel olarak size fiyatların nerelere gelip nerelere düşebileceği hakkında bilgi vermesi açısından bolca çizimlerde kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, Fibonacci çizim araçları için bu ders vereceğimiz bilgiler bu kadar. Bir sonraki ders görüşmek üzere, hoşça kalın.